Merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklem ve diskriminant kavramının ilk testiyle birlikteyiz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Denklemi x'e bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğuna göre. Şimdi bu denklem x'e bağlı bir bilinmeyenli ve ikinci dereceden bir denklemmiş. O zaman x üzeri 4 olmamalı. Yani burası 0 olacağından m4 olmalı. X küp de olmamalı. Yani burası 0 olacağından n2 olmalı. Dikkat ederseniz x kareli bir ifade burada yok. Demek ki burada x kareli bir ifade olması için k eksi 1'in 2 yani k'nin 3 olması gerekir. Soru m, n ve k toplamını sorduğu için 4 artı 2 artı 3'ten aradığımız cevap 9 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bakalım ikinci sorumuza. Verilen denklemin büyük kökü kaçtır diye sormuş bize. Şimdi x kare eksi 3x eksi 10 ifadesini çarpanlarına ayırırsak çarpımları eksi 10, toplamları eksi 3 olacak şekilde eksi 5'e artı 2 diye ayırdık. Topladık, eksi 3'ü verdi. Çarptık, eksi 10'u. Yani bu aslında x eksi 5 ile x artı 2'nin çarpımıymış. Dolayısıyla x ya 5'miş ya da eksi 2. Soru bizden büyük kökü istemişti. Büyük kök 5 olduğu için aradığımız cevap Bolu şıkkı olacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Verilen denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yine aynı mantıkla çarpanlarını ayıralım. 2x kareyi 2x'e x diye ayırdık. 6'yı 2'ye 3 ya da 1'e 6 diye ayırmamız lazım. Dikkat ederseniz çarpımları pozitif, toplamları negatif olmalı. Demek ki ikisi de eksili olacak. Eksi 1'e eksi 6 desek uymayacak. O yüzden eksi 2'ye eksi 3 diye ayırdık. Şimdi burada çapraz çarpım ya da düz çarpım yapıyorduk. Şimdi düz çarparsak bunları çarptığımızda eksi 6, eksi 2 de buradan geldi. Eksi 8 olacak. Yani uymadı. Buradan eksi 3 çarpımı, buradan eksi 4 çarpımı toplam eksi 7 verdiği için çapraz çarparsak düz yazacağız. Yani x eksi 2 ile 2x eksi 3 olmalı. Dolayısıyla x ya 2'ymiş ya da 3 bölü 2 olmalı. Şıklara baktığımızda Denizli şıkkında aradığımız cevap mevcuttur arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Verilen denklemin pozitif kökü kaçtır diye sormuş. Şimdi ister deltadan yapabiliriz, ister tam kareye tamamlayabiliriz. Burada tam kareye tamamlamayı düşünelim arkadaşlar. Şimdi x kare eksi 4x var. Biz burada bir artı 4'e daha sahip olsaydık, yani her tarafa 4 eklesek, x kare eksi 4x artı 4. Bu x eksi 2'nin karesiydi. Yani x eksi 2'nin karesinden 2 çıkınca aslında 4 oluyormuş. Dolayısıyla x eksi 2'nin karesi 6 olur. Buradan x eksi 2 aslında artı ya da eksi kök 6'dır. Dolayısıyla x ya 2 artı kök 6 ya da 2 eksi kök 6'dır. Pozitif kökünü soruyor. Kök 6 2'den büyük olduğu için 2 artı kök 6 bizim aradığımız cevap olmalıdır arkadaşlar. Geçelim 5. sorumuza.
Verilen denklemin bir kökü 2 olduğuna göre m kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar denklemin kökü denklemi sağlardı. Yani 2 bunun bir kökü ise 2 yerine yazdığımızda yani 2'nin karesi eksi m eksi 1 çarpı 2 eksi 6 0'a eşit olmalı. Düzenlersek 4 eksi 2m artı 2 eksi 6 eşittir 0. Düzenlediğimizde buradan m'yi 0 olarak buluruz. Yani aradığımız cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır. Altıncı sorumuza baktığımızda verilen denklem ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemmiş. İkinci derecedense üçüncü dereceden terim olmamalı. Yani burası 0 olacağından a 2'ymiş. Şimdi a 2 ise yerine yazarsak 3x kare eksi 5x eksi 2 eşittir 0. Aslında bizim denklemimiz bu olacakmış arkadaşlar. Bunu çarpanlarına ayırsak 3x 3 asal olduğu için 3'e 1 diye, 2 asal olduğu için 2'ye 1 diye ayrılacak. Bunlardan bir tanesi negatif olmalı. Şimdi mantıken eksi 2 şeklinde olursa çarptık buradan eksi 6. Buradan çarptık artı 1, topladığımızda eksi 5 verdi. Düz çarptığımız için çapraz yazarsak 3x artı 1 ile x eksi 2 oluşumudur. Demek ki x ya eksi 1 bölü 3'tür ya da 2. Ama denklemin küçük kökü bizden isteniyor. O da eksi 1 bölü 3 olduğu için cevap Bolu şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakalım. Denklemin büyük kökü küçük kökünün kaç katıdır demiş. Yine az önceki soru gibi, yani hemen yanındaki soru gibi tam kareye tamamlamaya çalışalım. X kare eksi 4x'imiz var. O zaman her iki tarafa 4 eklersek x kare eksi 4x artı 4, bu nedir? X eksi 2'nin karesidir. X eksi 2'nin karesinden 4 çıkınca 4 oluyorsa demek ki bu 8 olmalı. Demek ki x eksi 2 artı ya da eksi 2 kök 2 olacakmış. Dolayısıyla x 2 artı eksi 2 kök 2'dir. Diyor ki denklemin büyük kökü 2 artı 2 kök 2, yani 2 parantezinde 1 artı kök 2. Küçük kökü 2 parantezinde 1 eksi kök 2. Kaç katıdır dediği için oranladık. Demek ki ikiler sadeleşti. Burada genişletme uygularsak 1 artı kök 2 ile genişletelim arkadaşlar. Ne oldu? 1 artı kök 2'nin karesi bölü 2 kare farkından 1'in karesi eksi 2. Yani aşağısı eksi 1, yukarısı ne oldu arkadaşlar? 3 artı 2 kök 2. 3 artı 2 kök 2 eksi 1'e bölersek eksi 3 eksi 2 kök 2 aradığımız cevap olmalıdır.